Maalesef bugün yine bir şehitimiz var. Ve Trabzonlu. Allah'tan rahmet diliyorum. Ve e, ailesi başta olmak üzere bütün ülkemizin başı sağ olsun. Bu atmosferde ve bu meyalde bulunmak, oynamak, mücadele etmek oldukça sıkıntılı ve üzücü. Ama ülkemizin birliğe, bütünlüğe, refaha fazlasıyla hak ettiğini ve bu süreçte de en kısa süre içerisinde el birliğiyle çıkacağımızı düşünüyorum. Spor bunlardan bir tanesi. Spor çok büyük bir evrensel değeri olan bir oyun, bir birleştirme, bir toplumsal bir e, güç. Ve bu camialar e, karşılaştıklarında rekabet, o rekabetin getirdiği birleşme çok önemli. Mağlup olursunuz, el sıkışırsınız. Galip gelirsiniz, el sıkışırsınız. Şampiyonluklar vardır. Bunları doğru duygularla yaşamak gerekir. Toplumun, sağlıklı bir toplumun buna ihtiyacı var. Türkiye'nin geçtiği bu durumda bu sağlıklı e, duyguya oldukça büyük ihtiyaç var. <clears throat> Fenerbahçe'nin durumunda geçen seneki <clears throat> pozisyonda hiç düşünmeden bu teklifi kabul ettim. Çünkü Fenerbahçe takımının büyüklüğünü bilen biriyim. Ve bu her zaman ne zaman olursa olsun aynı şekilde düşünüyorum. Ve bu süreci doğru analiz ettiğimizde, doğru anlamaya çalıştığımızda Sayın Başkanımız Ali Koç'un başta olmak üzere e, düzenli bir şekilde bu baskının uzun süre devam ettiğini düşünüyorum. Ve kendisine başta camiamız olmak üzere taraftarlarımızın yüksek destekle arkasında olması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe şampiyonlukları oynamıştır. Fenerbahçe hatta küme düşmemeyi oynamıştır. Avrupa kupalarını oynamıştır. Her dönemde büyük güçle bu mücadeleyi devam ettirmiştir ama hiçbir dönemde transfer yapmadan sezonu kapatmamıştır. Ve maalesef bu düzeni ve daha sonraki yapılan bu düzeni biz Alanya maçından itibaren, hatta Trabzon dönüşünden sonrasında da konuşmaya başladığımız bu durumu belirlemek için Alanya maçı sonrasında da eğer ben feda olacaksam bunu çok rahatlıkla feda edebileceğimi söylemiştim. Ama şunu iyi anlamalılar ki taraftarlarımız, burada başka bir durum var. Ve bu durumu da defalarca Sayın Başkanımız ifade etmiştir. Biz asla hiçbir zaman hiçbir şekilde sahanın dışında kalmak istemedik. Siyasetin içinde olmak istemedik. Böyle bir sorun asla gündeme getirmedik. Ben kendi şahsım adına, oyuncularım adına, biz başkanımızla beraber olduğumuz her platformda bunu defalarca dile getirdik. Sadece adil bir yarış, adil bir yarışın sonucunu almak için mücadele ettik. Eksik kaldık.
Kolumuzu bacağımızı budadık. Ama şu bir gerçek ki Fenerbahçe takımı girdiği her yarışmadan e, başı dik ayrılmalıdır. Bence yine aynı şekilde. Bugün de bundan sonra da her ne olursa olsun e, Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden biri olan ve temsil ettiği değerlerle ülkeye önemli değerler yaşatan bu camianın başta başkanımız olmak üzere desteğine ihtiyaç vardır. Çünkü Fenerbahçe'siz bir iklim düşünülemez. Fenerbahçe'siz bir ortam düşünülemez. Türkiye'nin değerleri Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor gibi önemli rekabetin birlikte olduğu güç büyük bir güçtür. Bu güç birlikte oynadığı her maçtan sonra el sıkışmalı, birbiriyle sarılmalı, başaranları kutlamalı, başaramayanlar çalışıp tekrar başarmak için mücadele etmeli. Bu iklimi eğer getiremezsek bizde ciddi sorunlar bekliyor. Soru almayacağım. Daha sonra da tekrar açıklama yapacağım. Bir önemli notu daha belirteyim. Bilmeden bilmediğiniz bir şeye yorum yaparken dikkat edin. Biz Fenerbahçe'ye gelirken de giderken de nasıl geldiğimizi, nasıl gittiğimizi lütfen yetkili şahıslara sorun. Bu konuda da yorum yaparken elinizi vicdanınıza koyun, empati yapın, ayıp etmeyin. Taraftarlarımıza buradan saygı duyuyorum ve onlara teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.